Ekstrem araçların LPG dönüşüm merkezi Çevre Otogaz'dan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugünkü misafirimiz yine ekstrem bir araç, Amerikan bir aracımız. Cadillac CTS V6. Bu aracımız 2008 model, 210 kW gücünde, 2800 motor bir araç. Bu aracımızda kullanıcımız, müşterimiz bizim eski müşterilerimizden bir arkadaşımızdı. Daha önce Cadillac Escalade'lerine, Mercedes S350'lerine LPG dönüşüm yapmış olduğumuz bir müşterimizdi. Bu aracımızda Atiker'in Grand serisini uygulama yaptık. Tabii bu artık bizde bir klasik standart hale getirmiş olduğumuz LPG dolum noktasını benzin kapağının içine monte ettik. Gördüğünüz üzere komple monte edemedik ama bir aparatla sök tak yaparak dolum yapacak müşterimiz. Depo tercihimiz 54 litrelik simit depo oldu. 54 litrelik simit depo. Bagajın dizaynını bozmayacak şekilde ayarlamamızı yaptık. Yüksekliğimiz 54 litreye uygun oldu ve 54 litrelik depo uygulaması yaptık. Gayet şık bir uygulama oldu. Gaz benzin düğmemizi de aracın kül tablasının içine yerleştirdik. Onu da size şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kül tablasının içinde. Ya biz şuna önem veriyoruz arkadaşlar. Her müşterimize servisimize girer girmez hemen koltuk kılıflarını, direksiyon kılıflarını takıyoruz. Bu hem hijyen açısından hem de müşterimizin bakış açısı açısından çok sağlıklı bir olay diye düşünüyorum. En azından müşterimiz tertemiz pırıl pırıl arabasını teslim ettiğinde yine aynı temizlikte aracını bizden teslim almış oluyor. Motor içini inceleyelim. Gaz solenoid valfini şu bölgeye yerleştirdik. Borularımız zaten spiral boruların içinden geçiyor. Hepsini muhafaza ediyoruz. Filtre ünitemiz burada. Biraz motor içi sıkışık olduğu için ekipmanları da sıkıştırmak durumunda kaldık. Arabamızın LPG sistemimizin elektronik kontrol ünitesini de bu şekilde yerleşimini yaptık. Güzel bir işçilik oldu. Zaten enjektörlerimiz görünmüyor. Motor kapağının içinde kaldı enjektörlerimiz. Görünmeyecek şekilde motor kapağının içinde. Kullanıcısına hayırlı olsun şimdiden. Güle güle kullansınlar.